Bodrum'da Emin Çakıroğlu adlı vatandaşın iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında Bodrum Belediyesi'nden aldığı altmış iki adet evrağın bazılarında oynama, bazılarında ise sahtecilik yapıldığı iddiasıyla başlatılan inceleme sonunda İçişleri Bakanlığı dönemin Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, eski Başkan Yardımcısı Taner Uslu, eski İmar ve Şehircilik Müdürü Vekilleri Haluk Aytı ve Gamze Esedoğlu hakkında soruşturma izni verilmesine karar verdi. iki bin on iki yılından beri Bodrum'da elektrik su tesisatları abonelik proje takip işleri yapan Çakıroğlu, iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında müşterilerinden aldığı vekalet doğrultusunda çeşitli tarihlerde yaptığı başvurularla Bodrum Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden belge talebinde bulundu. Kent Haber'e açıklama yapan Emin Çakıroğlu, yaklaşık beş yıldır hukuk mücadelesi verdiğini dile getirerek şöyle dedi.
iki bin on ikiden beri Bodrum'da elektrik, su tesisatları, abonelik, proje takip işleri yapan bir insanım. Bu işlemlerle ilgili prosedür işleyişlerin takiplerini, projelendirmesini ve prosedür olarak aboneliklerin bitirilmesiyle uğraşıyordum. Dum. Yani uğraşıyordum. Hı hı. Son zamanda işte iki bin on dörtten sonra belediye seçimlerinden sonra belediye seçimlerinde verilen vaatlere istinaden bu insanlar da iki bin on dörtten sonra uygun olmayan yerlere e, yapı varmış gibi yapı izni verilerek geçici on birinci maddeden birçok belgeler çıktı. Belediye tarafından müşterilerin vekaletine istinaden tarafıma verildi. Ben de bunların istinaden iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı yıllarında e, ben de abonelik işlemlerini e, proje aşamalarını bitirmeme, abone numaralarına kadar almama rağmen belediyeden bir yazıyla bu işlemler durduruldu. Ve ben bu işlemlerin durdurulmasına istinaden birçok başvuru yaptım. Evrakların geçerli geçersiz olup olmadığı ile ilgili bilgi talebinde bulunmama rağmen, en son iki bin on altıda dilekçe vermeme rağmen iki bin on dokuzda tarafıma bir yazı verildi. Bu evrakların e, evrak kayıt sisteminde olmadığı şeklinde, yani geçerli geçersiz bir bilgi istememe rağmen sadece evrak kayıt sisteminde olmadığına dair bir yazılar verildi, cevaplar verildi tarafıma belediyeden. Ben de bunu istinaden kanuni yasal yollarımı iki bin on yediden beri devam etmekteydim. Ee, bununla ilgili savcılık makamında soruşturma e, yapıldı. Soruşturmalar yapılmasına rağmen hala da devam etmekte. Ee, bu aşamada da İçişleri Bakanlığı baş müfettiş görevlendirerek e, inceleme yaptı. İncelemeler sonucunda işte bu evrakların usulsüz olarak verildiği bazı belgelerde, E, evrak kayıt sisteminde olmadığından bu evraklar varmış gibi vermiş. E, bizim müşteriler adına vekaletine istinaden e, belediye yapmış olduğum dilekçe başvuruları yok kayıt sistemlerinde. Ona istinaden verilen cevaplar da yok. E, tabii böyle olunca biz e, karşı müşterilerime karşı evrakları vermeme rağmen belediyeye gidip sorduklarında sözlü olarak e, vatandaşlara bu evrak geçersiz olduğu şeklinde devamlı söylemler ve bilgiler verildi. Ben de buna istinaden hep yazılı olarak kanuni yasal yollarıma başvurarak e, belediyeden işte sanki ben hazırlamışım gibi, e, sanki ben mi hazırladım yani belediye antet yazıları gibi hep lanse edildim. Bu vatandaşlara karşı, vatandaşlara sorumlu olduğum insanlara karşı maddi manevi zararlara çok uğradım. Çok zor durumda kaldım. Her defasında ben yazıların geçersizse o zaman dedim sözlü olarak verilen sözlerin, yani söylenenlerin yazılı olarak cevaplanmasını talep etmeme rağmen yazılı bir cevap da alamadım. Ee, birçok soru e, kaymakamlık kanalıyla, belediye kanalıyla çok e, görüşmeme ve bilgi almak istememe rağmen hep e, örtbas edildim, hep reddedildim, hep olumsuz cevap verildi. E, sonuçta e, bu zamanda bir beş altı yıllık sonra e, bu maddi manevi zarar uğradığım kişilere karşı bu evrakların belediyeden tarafından verildiği, bunun benim sebep vermediğim, ben e, prosedüre uygun olarak belediyenin yetkili kurumdan almış olduğum evraklara karşı işlem yaptığım e, bakanlık kararıyla tescil edilmiştir. Ben belgeleri ben e, belediyenin vermiş olduğu resmi evraklarla yaptım. İnsanların işlemlerini belli bir yere getirdim ama sonlandıramadım. Ve sonlandıramadığım için de vatandaşlardan almış olduğum peşinatları da geri verdim. Yapmış olduğum altyapıları da hibe ederek neredeyse yapmış bitirmiş olmama rağmen maddi manevi zarara uğrayarak neredeyse battım. Ee, ve Bodrum gibi küçük bir yerde neredeyse üçkağıtçı dolandırıcı yerine kondum. Ve birçok da savcılık suç duyurusuna yapıldı tarafıma. Ve o yapılan savcılık suç duyurusunda da hep e, beraat ettim, kavuşturucu e, yere olmadığına dair kararlar aldım. Yani birçok insanla birçok sorunu yaşamama rağmen ben hukuki kanuni yollarıma devam ederek bu işlemlerimi belli bir aşamaya getirdim. Ee, bakan kararında da soruşturma izni verilmesiyle soruşturma savcılık makamında devam etmekte. Karşı tarafta itirazlarını yaptı. Danıştay'dan kararı beklemekteyiz. Ben kanuni yasal yollarımın her zaman e, doğrunun yanında olacağını güvendiğim için hep kanuni yasal yollarıma başvurumu yaptım ve belli bir ölçüde sonuçlandırmaya çalışıyorum. Kararda da yazıldığı istinaden Boş ba-, boş, yani boş bahçeye sanki yapı varmış gibi, yapı iki bin dört yıl öncesinin, yani iki bin, e, İmar Kanunu'nun üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on, geçici on birinci maddesine istinaden iki bin dört yılı öncesi yapı varmış gibi lanse ederek buraya elektrik su bağlanmasını ama boş bahçe ve arazi olduğu alanen belediye kayıtlarında da ortada. Olmayan bahçeye, olmayan yerlere yapı izni vererek, neredeyse yapılaşma varmış gibi göstererek, e, bu şekilde uygun olmayan yerlere bu şekilde izinler verildi. Yani sonra bu verilen belgeler, e, biz tabii ki İmar Kanunu'nda yetkili belediye, biz müşteri bana vekaletle müracaat ettiğinde ben dilekçelerine yazdığımda ben parselle ilgili durum bilgisini belediyeden alıyorum. O parselle ilgili durum bilgisini, durumunu belediye veriyor. Belediye vermiş olduğu ben yerinde görmem. Yani belediye inceler. Yerinde varsa bu yazıyı verir normalde ama demek ki yokken vermiş. Ben de bu kadar yıldan sonra araştırmama, e, kanun yasal yollara cevaplara verdiklerinde ben bunları gördüm. Yani usulsüz yerlere usulsüz belgeler düzenlendi. Bu belgeler de evrak kayıt sisteminde yok. Benim müşteriler adına vekaleten, müşteriler adına başvuru yaptığım dilekçeler de yok. Sanki bu belediye tarafından verilen yazı havadan önüme gelmiş gibi e, hiçbir zaman da kabullenmediler. Hiçbir zaman da geçerli geçersizliğini de belirtmediler. Bu evraklar hala da geçerli geçersizliği belli olmayan evrak konumunda. Ama tabii bunda bazı evraklarda yirmi beş otuz kişi var, bazı evraklarda beş kişi var. Nereden baksanız dört yüz dört yüz elli kişi. Bu bende olan sadece evraklar. Ve emin olun ben e, Bodrum Elektrik ve Su Tesisatçılar Derneği Başkanlığı da yaptım Bodrum'da. iki bin on birden iki bin on dörde kadar iki dönem dört yıl boyunca. Ee, birçok meslektaşımla çok başkanım dedikleri için hala da samimiyim. Bu emin olun bendeki evrakların sadece bulunan evrakların ve bunlarca, bunlardan yüzlerce evrak var. Vatandaşlara verilen bu şekilde vatandaşlar da bu evrakları sonlandıramayarak, e, her neyse dediği evraklar da mevcuttur eminim.